İyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Dünya tarihinin en ilginç savaşlarından biridir Karansebeş Muharebesi. Onu ilginç kılan da savaşın galibinin burnunun bile kanamadan savaşı kazanmasıdır. Bu savaş nedense tarih kitaplarında pek yer almaz. Avusturya'nın yıllardan beri bize bitmeyen kininin belki de adına Aptal Savaş'ta denilen bu yenilginin sebebi olabilir. Keyifli seyirler dilerim. Yıl bin yedi yüz seksen sekiz. Avusturya ile Osmanlı Devleti arasında sürekli küçük çatışmalar olmaktaydı. Her iki ordu da bu gerginlikten bunalınca artık bir netice sağlamak için karşı karşıya gelmek ister. Avusturya ordusu İtalyan, Slav ve Almanlardan topladıkları yüz bin kişilik ordu ile Romanya'nın Şebeş kasabası yakınlarına kadar gelir. Amaç önce Osmanlı'nın gelip gelmediğini anlamak için keşif yapmaktır. Öncü keşif birliğindeki Macarlar etrafta hiçbir Osmanlı askerine denk gelmez. Yalnız Timiş Nehri'nin karşı tarafına geçince Osmanlı ordusundan birilerine rast gelmemişlerse de orada konaklamış bir Çingene konvoyuyla karşılaşırlar. Çingeneler onlara Şinaps adlı bir içki satar. Hussa adlı keşif ordusu bir parti vererek içkilerini yudumlayıp sarhoş oluncaya kadar içerler. Hussaların geri gelmeyip raporda yollamamaları üzerine Alman subayları da arkalarından piyade birliği yollar. Nehri geçen bu keşif kolu da partiye katılmak isteyince Hussalar onlarla içkilerini paylaşmak istemezler ve içki fıçıların etrafını sararlar. Her iki tarafın kavgasında kendilerine Hussaların içki vermeyeceğini anlayan piyadelerden biri ilk kurşunu sıkar. Ortalık birdenbire karışınca bu kez de Hussalar piyadeleri Türkler ile korkutmak için kendi dillerinde Türkiye, Türkiye diye bağırmaya başlar. Türklerin geldiğini sanan Hussalar birdenbire kaçmaya başlar. Kendi yalanlarına inanan piyadeler de onlarla kaçmaya başlayınca orduda ilk bozulma başlar ve düzen yıkılır. Toplama bir ordu olup dil birliği olmaması neticesinde Alman subaylarının düzeni sağlamak için Almanca durun manasına gelen halt, halt kelimesini Allah Allah diye anlamasıyla da Osmanlı ordusunun geldiğini sanılması bir olur. Çıkan karışıklıkları Osmanlı ordusunun geldiğini sanan Alman komutan da aynı yanılgıya düşünce topçu süvarilerine ateş emri verir. Askerlerin bir kısmı kaçarken diğerleri de Osmanlı ordusuyla savaş ettiklerini sanmaktaydılar. Kendi aralarındaki çatışmada on bin asker ölür. Hatta İmparator ikinci Joseph de atıyla çaydan kaçarken düşüp yaralanır.
İki gün sonra hiçbir şeyden haberi olmayan Osmanlı ordusu Şebeş'te on bin tane ölü düşman askerini görür. Böylelikle Karansebeş rahatlıkla ele geçirilmiş, şanlı zaferlerimize bir tanesi de zahmetsiz eklenmiş olur. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer paylaşımlarımız için Söz Dükkanı web sitemizde, yemek tariflerimiz için de Ayşegül'ün Mutfağı'nı ziyaret edebilirsiniz. Mutlu olun ve öylece kalın.